Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle çocukluğu ve geçmişi hakkında bir röportaj yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Merhaba anne, adınız nedir?
Esin Sakik, merhaba.
Merhaba. Kaç yaşındasınız?
kırk üç yaşındayım.
Mesleğiniz nedir?
Mesleğim endüstri mühendisiyim ben.
Nerede doğdunuz? Kaç kardeşsiniz?
Ankara'da doğdum. Üç kız kardeşiz. Bir ablam ve bir kız kardeşim var.
Mutlu bir çocuk muydunuz?
Evet, oldukça mutlu bir çocukluk geçirdim.
Çocukluğunuz nasıl geçti?
Oldukça keyifliydi. Bol bol oyunlar oynadım, kitaplar okudum, dışarıda bol bol oksijen aldım. Ailemle güzel vakitler geçirdim. Bol arkadaşlarım vardı. Onlarla keyifli vakitler geçirirdik.
Ne tür oyunlar oynadınız?
Evde ailemle isim şehir hayvan, tombala, sessiz sinema gibi oyunlar oynardık. Ailem ve kız kardeşlerimle. Ayrıca kuzenlerimiz bize geldiğinde de e, mısırlar patlatır, e, sinemalar izlerdik, e, filmler izlerdik. Onun dışında e, sokakta arkadaşlarımla oynadığımız e, çok fazla oyun vardı. Bunları sayacak olursam birdir bir, e, yakan top, körebe, saklambaç gibi oyunlar. Ayrıca ben bir kız olmama rağmen futbol oynamayı da çok severdim. Beni e, genelde kaleci yaparlardı. Bu tür oyunlar oynardık. Yazları köye gittiğimiz zaman ise e, derenin kenarındaki topraktan e, çamurlar yapar. Oradaki e, yaptığımız oyuncaklarla, e, kendi yarattığımız oyuncaklarla oynardık. Bu da çok büyük bir keyif verirdi bize.
Hatırladığınız oyuncaklar nelerdir?
E, misket, bez bebekler, e, bezden yapılmış oyuncaklar, e, böyle örgü örerlerdi. Anneannem örgü örerdi. Oradan ördekler, kediler vesaire bebekler örerdi. O tür oyunlarımı hatır, oyuncakları hatırlıyorum. Ee, böyle küçük küçük taş taşlarımız vardı. Onları biriktirir. Sokakta yine o oyunlarla oynardık. Ee, tombala oynardık. O tür oyuncaklarımız da vardı. Kendimiz yapardık tombalalarımızı ve o şekilde oynardık.
Çocukluğunuzu özlüyor musunuz?
Evet, zaman zaman özlüyorum.
Yeniden çocuk olmak ister miydiniz?
Ee, o koşullarda ve o günlerde evet, yeniden çocuk olmak isterdim.
Son olarak biz e, bizler çocuklara bir şey söylemek ister misiniz?
Evet, siz çocuklara bir şeyler söylemek isterim. Ee, çocukluğunuzun kıymetini bilin. Bol bol dışarıda e, kendi yaşıtınız çocuklarla oynayın. Ekrandan oldukça uzak durmaya çalışın. Tablet, televizyon ve e, telefonu e, kullanmanız gereken sürelerin dışında kullanmayın. E, dışarıda e, temiz havada Koşturarak, eğlenerek ve keyfini çıkararak bir çocukluk yaşayın.
Tamamdır. Görüşmek üzere Esin Hanım.
Görüşürüz. Herkese buradan sevgiler.